Herkese yeniden merhaba. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi yepyeni bir diziyi konuşacağız. Biliyorsunuz ki Ya Çok Seversen dizisi başlıyor. Yaz sezonunun başlamasıyla birlikte birbirinden güzel diziler başlıyor. Ve onlardan bir tanesi de Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'ın başrolünde oynamış olduğu Ya Çok Seversen dizisi olacak. Bugün bu videoda bu diziyi detaylı bir şekilde hikayesi neymiş, konusu neymiş, uyarlama bir dizi miymiş, bununla ilgili güzel bir video çekmeyi planlıyorum. Videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapmak isterim. Tabii ki de eğer kanalıma beğenir ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım. Ve çok küçük şunu söylemek istiyorum. Kanalımı, videolarımı izleyip takip etmeyen, abone olmayan arkadaşlarımız var. Desteklerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Şimdi Ateş ve Leyla'dan bahsetmeye başlayabiliriz artık. Ateş, Kerem Bürsin'in canlandırmış olduğu rol, Ateş rolü. Küçüklüğünde annesini kaybetmiş ve yatılı okulda büyümüş birisidir. Babası ikinci evliliğini yapıyor ve üvey kardeşleri oluyor ama onlarla da hiç tanışmıyor. Ve baba evine de hiçbir şekilde geri dönmüyor. Bu yüzden birazcık insanlara karşı mesafeli ve soğuk gibi gözüken bir karakterimiz. Ama babası öldükten sonra şirketin başına geçmesi gerekiyor 3 aylığına ve aynı zamanda da üvey kardeşlerinin geçici vasisi olmak zorunda kalıyor ve hikaye başlıyor. Ateş hayatını biraz daha böyle basit, daha böyle tek düze yaşayan bir karakter. Bunun da sebebi küçük yaşta hem annesini kaybetmiş olması ve babasının da aslında ona çok sahip çıkmamasından dolayı hayata ve insanlara karşı biraz daha mesafeli davranıyor ve biraz daha farklı gözle bakıyor. Ama bir gün kader bu ya Leyla ile tanışıyor. Leyla da Hafsanur Sancaktutan'ın canlandırmış olduğu rol. Leyla da dolandırıcılık yaparak hayatını idame ettiren birisidir. İkisinin de ortak özelliği ne diye soracak olursanız Leyla da anne babasını kaybetmiş. Daha doğrusu anne babasını hiç tanımadan büyümüş birisidir. Her ikisinin de aile eksikliği var ama karakter olarak gerçekten birbirlerinden bir o kadar da zıtlar. Tabii bu hayatı kendileri seçmiyor. Onları da bu hayatı yaşamaya sürükleyen başka başka sebepler meydana çıkacak arkadaşlar. Bu arada bu diziyi ben uyarlama zannediyordum ama maalesef ki uyarlama bir dizi değilmiş. Bana bu dizi Baraj dizisini hatırlattı. Bilmem hatırlar mısınız? Bir 3 sene önce, 4 sene önce sanırım yanlış hatırlamıyorsam Baraj dizisi vardı. Orada da Biran Damla Yılmaz oynuyordu ve o da dolandırıcı rolündeydi.
Evlenme vaadiyle insanları kandırıp altınlarını, paraları alıp, düğünden gelen altınları, paraları alıp daha sonrasında kaçıyordu. Leyla rolü de aynı şekilde arkadaşlar. Onun da küçüklükten beri onu büyütmüş, onun yanında olmuş bir ablası var ve ablası Leyla'yı bu iş için aslında kullanıyor. İyi niyetli değil. Her ne kadar böyle onun yanında bulunmuş olsa da sonuçta kendi kötü niyetlerine bir şekilde onu alet ediyor. Bu dizinin uyarlama olmaması dizinin sonunu, finalini tahmin etmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Her yaz dizisinde olmuş olan şu ki ilk başlarda kavga gürültü, asla anlaşamıyorlar ve daha sonrasında mutlu son, aile oluyorlar, çocukları oluyor, farklı bir hayata geçiyorlar, başka bir hayat yaşıyorlar. Çoluk çocuk ve mutlu son oluyor. Yaz dizilerinin klasik hikayelerinden birisi gibi geldi. Konu olarak yani çok farklı, çok amşan bir konu gibi gelmedi bana ama başrolünde Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'ın oynamasından dolayı ben dizinin izlenip iyi bir reyting alacağına inanıyorum. Dizinin de sezona taşınır mı taşınmaz mı sorularına da şöyle yanıt verebilirim. Bence dizi yine sezona taşınacaktır. Bu sezonu, kış sezonunu götürür mü götürmez mi sonuna kadar bilemiyorum ama sezon başladıktan sonra iddialı yapımlar bir bir yayınlanmaya başladıktan sonra reytinglerinde düşme olacaktır. Ama yaz sezonu için çoğu kişinin beklediği tarzda bir dizi. İçinde aşk da olan, her ne kadar az da olsa dram olan, tabii ki katmak zorundalar. Bu şekilde bir dizi olacağına inanıyorum. Diziyi izlemeden aslında önyargıyla çok fazla yaklaşmak istemiyorum ama klasik bir yaz dizisi benim için en azından. Ama izlemez miyim? Tabii ki de izlerim. Yaz olduğunda hep böyle gülmeli, eğlenmeli diziler izlemek istiyoruz. Onlardan bir tanesi işte karşımıza olacak. Bu akşam ilk bölümü yayınlanacak. Ben de bu diziyi izleyeceğim. Her ne kadar birazcık böyle ön yargılı gibi gözüksem de aslında diziyi ben de izleyeceğim. Yaz için güzel bir dizi olacağına inanıyorum. Sezon için aynı şeyi söyleyebilir miyim? Pek emin değilim ama yaz için en azından güzel bir yaz dizisi başlıyor arkadaşlar. Dizi uyarlama bir dizi olmadığı için çok fazla bir şey anlatamıyorum bu diziyle ilgili. Hikayesini işte baştan sona şöyle olacak, böyle ilerleyecek gibi anlatamıyorum. Dediğim gibi uyarlama değil, sadece konusunu, hikayesini anlatmak istiyorum ve sonu da tahminimce mutlu sonla biteceğini söylemek istiyorum. Çünkü genelde hani bu tarz diziler çok kez farklı farklı versiyonlarda, farklı karakterlerde, farklı hikayelerde karşımıza çıkıyor ama hep mutlu son oluyor. Tahminimce de öyle olacaktır. Yani bu diziyi izlerken finalinde işte mutlu son olacak, aşık olacaklar, evlenecekler, çoluk çocuğu olacak gibi bakmamak gerekiyor. Yaz dizileri biraz daha eğlenceli, biraz daha böyle hovarda diziler oluyor.
O gözle bakarsanız eğer dizi gerçekten izlenir. Güzel bir dizi olacağına inanıyorum. Bakalım nasıl olacak? Bugün ilk bölüm yayınlanacak ve diziyi izledikten sonra ben de sizler gibi karar vereceğim aslında bu dizinin nasıl ilerleyeceğine dair, sezona taşınsa reytinglerinde nasıl bir ilerleme olur, bununla ilgili de az çok fikir sahibi olacağıma inanıyorum. Başka anlatacak pek bir şeyim kalmadı arkadaşlar. Farkındayım, çok uzun bir videoda olmadı. Dediğim gibi uyarlama bir dizi olmadığı için hikayesini böyle uzun uzadıya anlatabileceğim bir şey yok ortada. O yüzden böyle kısa bir video olmak zorunda. Beni buraya kadar izlediyseniz, dinlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umuyorum ki hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.